Şehirler arası yollarda yolcu ve eşya taşıyan araçlar için zorunlu kış lastiği uygulaması başladı sevgili izleyenler, işte detayları.
Sadece ticariler için demiyorum. Trafikte bütün araçların kışlık lastiği takılması lazım.
Kış lastikleri iyi yol tutuşu sağlarken kaza riskini de azaltıyor. Araç sahipleri dikkat! Zorunlu kış lastiği uygulaması başladı.
Şehirler arası karayollarında yolcu veya yük taşıyan ticari araçlarda kış lastiği zorunluluğu bugün başladı. Uygulama on beş Nisan iki bin yirmi altı tarihine kadar devam edecek.
Kışlık lastiklerin zorunluluğu insanların can güvenliği için iyi oldu.
Kış lastiği uygulaması bir Aralık bir Nisan tarihleri arasındaydı. Kışın erken gelmesiyle tarihler on beş Kasım on beş Nisan'a çekildi. Hedef trafik güvenliğini arttırmak. Süre bu nedenle dört aydan beş aya çıkartıldı.
Hem de karşı tarafı düşündüğüm için hem de iş gereği erkenden taktırdım. Herkesin de taktırmasını tavsiye ederim.
Denetimler sıkılaştırılacak. Kış lastiği bulunmayan araçların yola devam etmesine izin verilmeyecek. Zorunlu olduğu halde kış lastiği bulunmayan firmalara beş bin sekiz yüz elli altı lira idari para cezası uygulanacak.
Takmayanlar da cezasını çeksin artık. Sürücüler daha dikkatli olsun. Kışlık lastiklerini ihmal etmesinler.